Büyük buluşma Kanal D geliyor. Doğru zamanda doğru haberler geliyor. Yerli yabancı diziler, dolu dizgin eğlenceler, müzik, magazin ve spor geliyor. Sinemanın devleri, geçmişin günümüzün en iyileri, şaşırtıcı konuklar, konular geliyor. Değişik, zengin, dolu programlar, duymamış sohbetler, açık oturumlar, dünyanın dört bir yanından canlı yayınlar geliyor. Aradıklarınızla Kanal D'de buluşacaksınız, D'li olacaksınız. Kanal D geliyor. Kanal D. Doğru kanal.
Doğru seçim yaptınız ve doğru kanaldasınız.
Bir helikopter dolaşıyor. Helikopter içinde bir kamera var ve kamera Kanal D kamerası.
Ay buradan başlamıyor.
Şimdi görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz. İşte helikopter pırrt geldi ve siz onu hızlı bir helikopterdi, aniden geldi geçti.
Gördük.
Şu anda helikoptere bağlanmışız sanıyorum sevgili seyirciler. Bir helikopter görüntülerini hep birlikte izleyelim. Burada.
Sevgili izleyiciler, hepinize Kanal D'nin tüm çalışanları adına mutlu pazarlar diliyorum ve hepinize merhaba diyorum. Türkiye'nin en genç televizyonu Kanal D yayın hayatına bugün başlıyor. Daha doğrusu yaklaşık 2,5 saattir resmen yayındayız. Bizler şu anda ben Necdet Ergezen, Ali Seydi Işıkgil ve kameraman arkadaşım Halit Ziya şu anda semalarındayız. Türkiye'nin doğru, dürüst ve dinamik televizyonu Kanal D bundan böyle sizlere helikopterden vereceğimiz görüntülerle İstanbul semalarından yayın akışımız içinde zaman zaman beraber olacağız sizlerle.